Merhaba arkadaşlar. Eğitimcim kanalında uzaktan eğitim dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde 6. sınıfların açılar konusuna değineceğiz. <clears throat> Açıları biliyorsunuz daha önce 5. sınıfta da gördünüz. Üstüne yeni bazı bilgiler ekleyeceğiz. İlk olarak açının nasıl oluşturulduğunu hatırlayacak olursak, bir açı çizebilmek için iki ışına ihtiyacımız var ve bu iki ışının ortak bir noktada birleşmesi lazım. Burada bakın BA ve BC ışınlarımız var. Işının bir noktası sabittir biliyorsunuz. Bu açının köşesini oluşturacak. Bu noktaları birleştirdiğinizde bu şekilde bir açı oluşur. Açıyı isimlendirirken farklı yöntemlerimiz var. Burada önemli olan nokta, eğer bir tane açı varsa burada olduğu gibi bir harfle isimlendirebiliriz. Sadece B açısı diye. Üstüne bir şapka yaptığımızda bu açısı demek. Veya 3 harfle isimlendirebiliriz. 3 harfle isimlendirirken köşeyi ortaya getirmeye dikkat edin. A ve C'yi kenarlara yazacağız. Köşeyi ortaya. Yani ya şöyle yaptıysak B köşe olduğu için ortaya getiriyoruz. Ya da şu şekilde yazarsak yine B'yi ortaya getiriyoruz. Bu şekilde her iki yöntemle de gösterebilirsiniz. Hemen şurada basit bir örneğimiz var. Açının bize sembollerle göstermesini istemiş. Bir tane açı olduğu için sadece L harfiyle gösterebilir miyiz? Evet. 3 harfle gösterirsek K ve M'yi kenarlara yazıp L'yi ortaya yazabiliriz. Veya tam tersini yapabiliriz. M ve K'yı bu şekilde yazıp yine L'yi ortaya yazarak. Yani L açısı, KLM açısı veya MLK, KLM açısı veya MLK açısı. Her ikisi de, her üçü de aynı açıyı verir. Hemen yanındakine bakalım. Yanındaki de aynı mantıkta arkadaşlar. Yine tek bir köşe olduğu için burada birkaç açı olsaydı bu harfle veremezdik. L açısı diyebiliriz. Ya da PRT açısı diyebiliriz. Ya tam tersten geliriz. TRP açısı. Burada şunu diyemeyiz. Mesela R, P, T açısı diyebilir miyiz? P ortada mı? Hayır, değil. Bundan dolayı bu şekilde yapamayız. O bilgiyi verelim. Siz videoyu durdurup not alabilirsiniz. O örnekleri. Mesela şu şekilde durdurursunuz, çizersiniz. Hemen <clears throat> açıları isimlendirirsiniz. Daha sonra değerlendirmeyi alırsınız. Burada açıların çeşitleri de söz konusu tabii ki.
Hızlıca isimlendirecek olursak mesela bu açı yine T açısı olabilir, P, T, R açısı olabilir ya da diğer taraftan başlarız. R'den başlarız. R, T, P açısı olabilir. T'lerin ortaya geldiğine dikkat edin. Hatta bu soru için açının özelliğini de söyleyebiliriz. Bu açının boyutuna baktığınızda normal bir açı, yani dik açıdan daha büyük. Dik açıdan daha büyük. 5. sınıfta değinmiştik. Şöyle dik açı olur biliyorsunuz. A4 kağıdını koyarsanız. Dik açıdan büyük olduğu için geniş bir açı türünü de belirtelim. Devam edelim. Hemen şu açıya baktığınızda bunu yine E açısı diyebiliriz. D, E, F açısı diyebiliriz. E köşe ortada oluyor. Veya FED açısı diyebiliriz. Bu açının da türünü söyleyecek olursak 90 derecelik bir açı sembolünden anlayacağınız için dik açı. Bir diğer açımız bakın burada bir açı yokmuş gibi görünebilir ama burada arkadaşlar daha çok bunu 3 harfle isimlendirirsek daha doğru olur. Yani O açısı dersek bir açı görünmez ama AOB açısı veya BOA açısı dersek 3 tane harf bir doğru oluşturmuş. Buna biz doğru açı diyorduk arkadaşlar. Doğru açıyı da 180 derecelik açı olarak ifade etmiştik. Hatırlatmış olalım. Bir diğer açımız ise burada yine bunu B açısı diyebiliriz. ABC açısı diyebiliriz. B ortaya gelecek şekilde CBA açısı da diyebiliriz. Yine B ortaya gelmiş olacak. Bu durumda buradaki şu açının değerine bakacak olursak dik açıdan, yani 90 dereceden şundan daha küçük bir açı. O zaman böyle açılara da biz dar açı diyorduk. Bu konuyu da hatırlatmış olalım. Not almak isteyenler durdurup alabilir. Geçiyorum. Aşağıdaki açıları sembollerle gösteriniz demiş. Şimdi açının kolları dediğimiz kavram ışınlarımız olarak değerlendirilir. Bakın U'dan T'ye, U'dan V'ye. Kolları kimlermiş? UT. Sabit olan yere köşeli parantezle gösterirsek bu ışındır. Ve UV. Köşesi, bakın köşesini görüyorsunuz. U harfinin olduğu yer. Ve açının ismi, açının ismini işte TUV açısı diyebilirsiniz. Veya sadece U açısı diyebilirsiniz. Veya VUT açısı diyebilirsiniz. Devam edelim. Hemen yanındaki de aynı mantıkta. Siz kendiniz de yapabilirsiniz. Kolları bakın. A sabit bu defa. A'dan M'ye ve A'dan T'ye geçtiğini görürsünüz. Devamında yine açının köşesine baktığınızda A köşesi olduğunu görüyorsunuz ve ismi de A açısı diyebilirsiniz.
Hemen devam edelim. Yukarıda verilen şekilde verilen açılan bütün açıları sembol yardımıyla yazınız diyorum. Şimdi burada birçok açı var. Birkaç tanesini yazalım en azından. Siz kendiniz şekli çizerseniz bunları çoğaltın. Mesela ben şu açıyı göstermek istiyorum. Şu morla gösterdim. K. Burada L dersem olmaz. Tek harfle gösteremeyiz bu açıyı. Burada 3 harfle göstereceğiz. K'dan L'ye geleceğiz. Oradan M'ye bakın. Mor olan kısım burayı kapsıyor. K, L, M. M, L, K da diyebilirsiniz. Başka bir tane daha açı belirleyeyim. Mesela şu ikisini belirleyelim bakın. M'den başlıyoruz. L'ye geldik. L'den P'ye gitmişiz. M, L, P. Renkleri özellikle farklı yapıyorum ki ona göre eşleştirebilin diye. Mesela başka bir açı belirleyeyim. Şöyle bir açı bakın. Yeşille gösterdiğim yer. M'den geliyorum L'ye, L'den P, N'ye geliyoruz. M, L, N. Burada hep L'nin ortada olduğunu görüyorsunuzdur. Burada çoğaltabilirsiniz. Biz birkaç tanesini yazdık. Devamını siz getirin. Gelelim açılarla ilgili asıl bu sene görmemiz gereken önemli kavramlardan birisi. Tümler açı. Tümler açı dediğimiz kavram ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya. Dik açıya yani. Ölçüler topladığımızda bir dik açı oluşturacakmış. Eğer aynı şekil üstünde ise bir tane kenarı ortaksa buna komşu tümler açı diyeceğiz. Bunu hemen soru üstünde gösterelim. Bakın şuraya baktığınızda 60 derece ve 90 derece toplarsanız 60 ile 30 derece. 60 ile 30 toplarsanız kaç eder? 90. Ama bunlar yan yana değil. Çünkü D ve C, A ve O ve B, O, A, D. Hiç ortak bir ışın yok. Bu durumda bunlar sadece tümler açı. Aşağıdaki örneğe bakacak olursak buraya baktığınızda şu 90 derece. Açı değeri vermemiş ama önemli değil. Şuranın 90 derece olduğunu şuradan anlıyoruz. Kırmızı ile gösterdiğim açı ile bakın yeşille gösterdiğim açının toplamı, yani kırmızı ve yeşilin toplamı 90 derece. O zaman bunlar tümler açı ve bunların ortak bir kenar şeyleri var, kolları var görüldüğü gibi. O zaman hem de bunlar komşu tümler açılar. Evet. Not almak isteyenler buradaki bilgileri ekleyebilir.
Gelelim bütünler açıya. Arkadaşlar bütünler açı ölçülerin toplamı biraz önce 90 diye bütünlerde de 180 derece olacak toplamları. Eğer bunlar yan yana iki açıysa, ortak bir kenarları, ortak bir kolları varsa bunlara komşu bütünler diyoruz. Yani tümlerin sadece 180 versiyonu diyebiliriz. Baktığınızda şurada iki ayrı açı var. Komşu bir şey yok, yani ortak bir kenar yok gördüğünüz gibi. O zaman açılarını toplayalım bakalım kaç ediyor. 120 ile 60'ı topladığınızda kaç ediyor? 180 derece diyor. O zaman bunlar nasıl açılar? Bütünler açılar. Bütünler açı. Kim bütünler açı bu arada? Yazmamışız ama şurada belirtiliyor. Bakın AOB ile CDE açısı bütünler açı. AOB, CDE. Diğerine geldiğimizde bakın bu sefer yan yana olduğunu görüyorsunuz. Açıların ortak bir kolları var. Yeşille gösterdi. Ve topladığınızda 60 ile 120'yi kaç ediyor? 180 derece. O zaman AOB açısı kim? Bakın AOB açısının da yolunu çizelim. AOB yani şu açı AOB açısı. AOC, AOC bu açıda şu dışarıdaki açı bakın AOC açısı. İkisi nasıl açılar? Hem tümler, bütünler pardon, hem bütünler aynı zamanda yan yana olduğu için komşu bütünler. Devam edelim. Birbirini kesen iki doğrunun <clears throat> oluşturduğu açılardan karşılıklı olanlarına ters açı denir. Arkadaşlar ters açıların ölçüleri birbirine eşittir. Şöyle bir çarpı yaptığınızda bakın yukarıya bakan açı ile aşağıya bakan açının değeri yine sola bakan açı ile sağa bakan açının değeri birbirine eşit olduğunu görürsünüz. Veya işte yukarı aşağı artık sizin bakış açınıza göre değişir. Ama ters yöne bakan açıların değerleri birbirine eşit. Bu durumda şu yeşilin değeri neyse karşısı da odur. Yeşil açı hangi harfle gösterilmiş? A. Bu arada O harfi görünmüyor ama şurası O. Şimdi AOC, mesela AOC açısının ölçüsü S harfi bu arada S harfi ölçüsü demek. AOC açısının ölçüsü. Bazen de kitaplarda M olarak gösterir. AOC açısının ölçüsü ile karşıdaki açı bakın DOB. DOB açısının ölçüsü yani DOB açısı. DOB açısının ölçüsü birbirine eşit. Aynısı diğer taraf için de geçerli arkadaşlar. AOD açısı ile bakın AOD kırmızı olarak gösterilen ile alttaki diğer kırmızı COB açısının ölçüsü de birbirine eşit. Bu açılar nasıl açılarmış? Ters açılar.
Bunlarla ilgili birkaç tane alıştırmamız var. Bunları hemen hızlıca yapalım. Şimdi tümleri 90 dereceden çıkartırız. Bütünler içinde 180'li. Şimdi tümleri demiş. 90'dan 29'u çıkarırsak ne olur? 61. 180'den 29'u çıkarmış olursak 151. Burada normal toplama çıkarma. Siz kendiniz hemen şekli çiziverin. Çözümleri yazın. 30. 90'dan 30 çıkarırsak nedir? 60. 180'den 30 çıkarırsak 150. Toplam 180 ediyor bakın. 30 ile 150'yi toplarsanız 180, 30 ile 60'ı toplarsanız 90. 40 ile neyi toplarsam 90 eder? 40 ile neyi toplarsak 90 eder? 50'yi toplarsak. Yine 40 ile neyi toplarsam 180 eder? 140. Veya böyle yapmakta zorlanırsanız şöyle yapabilirdiniz. 180'den açımızın ölçüsü kaç dereceymiş? 40'mış. 40'ı çıkartırsınız. Ve 140 derece olduğunu bulursunuz. Hemen devam edelim örnekleri tamamlamaya. Yine 50 olması için 50 dereceye kaç eklersek 90 eder? 40. Veya 180'den 50 çıkarırsak 130. Yine 90'dan 75 çıkarırsak 15. 180'den 75 çıkarırsak 105. Yine devam edecek olursak 90'dan 88 çıkarırsak 2. 180'den 88 çıkarırsak 92 olduğunu görürsünüz. Bu şekilde kolayca işlemleri zihinden bile yapabilirsiniz. Gelelim biraz önce değinmiş olduğumuz ters açı, tümler ve bütünler açı kavramına. Her biriyle ilgili birer tane örneğimiz var. Buraya baktığınızda <clears throat> bu bütünler bir açı. Bütünler. Önce türlerini belirleyelim bakın. Bütünler, tümler. Niye 90 derece? Buradan da ters açı konusuna değiniyoruz. Her biriyle ilgili birer tane örneğimiz olacak. 105 bütünler olduğuna göre toplam 180 derece ettiğine göre 180'den 105'i çıkaracağız. Geriye kaç derece kalır? 75 derece. Burası 90. 90'dan 37'yi çıkaracaksınız. Geriye ne kalır? Burası 10 olur. Burada da 8 kaldığı için 53 olur.
Buraya geldik. Burası ters açılar konusu. Yine buna biraz önce değinmiştik. Bu yöne bakıyorsa tam aşağısındaki tersindeki ise yine aynıdır, 115. Burada yanındakine gelince yanındakini bulurken şu bütünlerden faydalanacağız arkadaşlar. Çünkü şuranın tamamı bir doğru bir açı. Yani 180 derece olmak zorunda. Ama ben şu açıyı bulmak için 180'den 115'i çıkarmam gerekiyor. 180'den 115'i çıkarırsanız 65 derece olduğunu görürsünüz. Şimdi burada şu açıyı biz bulduk. Kaç bulduk? 65. Ters açılardan faydalanarak aynısını buradan da bulabiliriz. 65 derece. Evet arkadaşlar, açılarla ilgili örnekleri gösterdik, çözdük. Daha çok konu anlatımlı olan bir bölüm oldu bu videomuz. Bir sonraki videoda bununla ilgili örnekleri, alıştırmalar yapacağız. Eğer videolarımızı takip ederseniz konu dizilimine göre kaçırmazsınız. Çünkü konular birbiriyle bağlantılı olarak geliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.